Biçer döverler çalıştı, tarlalarda hasat zamanı başladı. Cihanbeyli ilçesi Yenice Oba güzergahında hasat etkinliği gerçekleştirildi. Etkinliğe Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü Ahmet Güldal da katıldı.
Alacağız abi.
Etkinliğe Konya Cihanbeyli Ziraat Odası Başkanı Veysel Akbulut, Cihanbeyli Belediye Başkan Yardımcısı Halil Gürel, Selçuk Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Süleyman Soylu, Konya Tarım ve Orman İl Müdürü Ali Ergin'le birlikte T M O yetkilileri katıldı. Hasat etkinliğinin ardından Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü Gürdal, Konya Baş Müdürlüğü'nde açıklamalarda bulundu. Gürdal, verimli bir sezon geçirildiğini söyledi.
Özellikle <clears throat> birim alandan elde edilen verimlilik yüzde yirmi yüzde otuz civarında artmış durumda ve kalite de gayet yüksek durumda. Ülke geneline baktığımızda da kuraklıktan etkilenen Güneydoğu'daki bazı e, kıraç alanlarımız dışında e, verimlilik e, son yılların herhalde en iyi dönemini e, görüyoruz.
Türkiye'nin önemli bir tarım ihracatçısı ülke olduğunu ifade eden T M O Genel Müdürü Ahmet Güldal, bu durumun ülke ekonomisine önemli katkılar sağlayacağını belirtti.
Tabii Türkiye açısından baktığımızda bu sene az önce de söyledim, e, rekolte noktasında iyi bir noktadayız. Kendi ihtiyacımıza e, büyük ölçüde yeteceğiz. E, büyük ihtimalle de ihtiyaç çok kalmayacak. Ama Türkiye önemli bir tarım ihracatçısı ülke. Özellikle un makarna ihracatında, unlu mamuller ihracatında çok ciddi bir e, ihracat şeyimiz var, gücümüz var. Bu gücü de kaybetmemek için Türkiye sanayisinin de ihtiyacı olduğu ham maddeyi yurt içinden veya yurt dışından temin etmesi gerekiyor. Bu ülkenin ekonomisine katkı sağlayacaktır.